Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte Undertale karakterlerinin tier listini yapacağız. Peki nedir bu Tierlist? Yani Undertale karakterleri katman listesi. Gördüğünüz gibi S, A, B, C, D diye gidiyor. Karakterleri e, bu katmanlarda iyi veya kötü olarak değerlendireceğiz. Undertale'ı Deltarune'u bitirdim ikisinde. Deltarune'u normal sonu yaptım. Pasifist sonu falan vardı, onları yaptım. Yapmadım. Ee, Undertale'ı üç farklı sonda bitirdim. Normalde altı yedi sonu var. Ben sadece üç tanesini yaptım. Normal son, iyi son, kötü son. O diğer farklı sonlarda ruhsuz iyi son var, ruhsuz kötü son var. Ee, normal son, iyi son, kötü son dedik. Bir de hardcore mod var. O dördünü yaptım. Deltarune'u da normal bir şekilde bitirdim. Şimdi bu adamın adını hatırlamıyorum ama çok kötü bir karakter. Saldırıları falan çok kolay ve gereksiz bir karakter. Yani hikayeye de bir katkısı olmadığı için direkt de. Alphys genel anlamda orta ama gereksiz. Yani bilmiyorum. Alphys'i tabii ki de buraya almam. Yani o yüzden Alphys'e C var. Bu arada karakterleri yaptığım katman listesinden dolayı beni linçlemeyin. Bu benim sadece kendi öz, yani kendime göre yapıyorum ben. <laughs> Bu benim kendi görüşüm. Ben bunu kendime göre yapıyorum. Sırf bu yüzden beni yorumlarda linçlemeyin. İsterseniz siz de kendiniz bunu yapabilirsiniz. Toby Fox. Şimdi ben bunu gelip de A'ya alırsam niye A'ya aldın? Hikayede bir katkısı yok. O zaman Alphys'i niye C'ye koydun falan diyebilirsiniz. Şimdi Toby Fox şöyle abi. Bu Toby Dog diye geçiyor ama bu oyunun yapımcısı eklenen bir easter egg ve gerçekten çok güzel yerlerde ortaya çıktığı için hikayeye gerçi bir katkısı yok. Hikayede çok küçük bir yeri var. O yüzden yine A. Ya da hikayede var. Asriel. Asriel'ın hikayesi çok ince, çok güzel, çok tatlı bir karakter. E, özellikle iyi sonunda biz Asriel'ı görüyoruz. Hem Asriel Dreemurr olarak hem Asriel olarak. Abi çok tatlı, çok iyi bir karakter. Kesinlikle yani aslında aslında evet ya, A'ya koyacağım. Bence ya bilmiyorum. Bence S'yi tek bir kişi hak ediyor. Astigmatizm olması lazım karakterin ismi. Yani astigmatizm. Bu karakter gereksiz ya. Bu tarz yan bossları zaten ben D'yi alıyorum abi. Bu adamın hikayede hiçbir katkısı yok. Bu da yani bir market sadece. Bunlar da yine aynı şekilde. Bunlar hep buraya geliyor. Karabatak Snowdin'de karşımıza çıkan bir yaratık. Geç. Ha bak. Bu e, köpek kulübesinin vardı şeyde, Snowdin'de. Oradaki adam. Sadece hareket eden şeyleri görebiliyordu.
Bunun da bence çok bir anlamı yok. Bunlar da aynı şekilde bizi falan kokluyorlardı. Dummy. Yani manken. Cansız mankeni oyunun başında görüyoruz. Ee, bir de son sonra Waterfall'e geçmeden önce bir tane yerde e, sinirli haliyle görüyoruz. Sürekli man kafalar falan diyordu. Ee, çok da önemli değil. Ama güzel olduğu için C'yi alıyorum. Ee, Son Froggit. Şimdi Froggit farklı. Son Froggit farklı. Son Froggit e, hardcore yaparsak Ruins'te direkt karşımıza çıkıyor. Eğer normal bir şekilde iyi son veya kötü sonda bitiriyorsak e, Core'da karşımıza çıkıyor. Saldırıları güzel. O e, saldırırken arkada çalan müzik güzel. O yüzden C. Şimdi abi Flowey. Flowey çok farklı. İstiyorsanız eğer bu videoya güzel bir like gelirse Flowey'nin hikayesini çekeceğim, tamam mı? Hadi gösterin gücünüzü artık. Güzel bir on like'da Flowey'nin hikayesi geliyor. Ee, şimdi Flowey hikayede çok ayrı bir yere sahip. Çünkü Flowey biz oyunu açtığımızda kapat, kapatmamıza kadar her zaman yaptığımız her hareketi, her şeyi aslında en başından beri izliyordu. Sadece bunu bize belli etmiyor. Veya oyunun dosyalarıyla oynayıp bir şeyleri karıştırdığımızda, açtığımızda geri oyunu Flowey, Sans, Papyrus gibi bu karakterlerin konuşmalarının, diyaloglarının geçtiği bir yer var. Yani Flowey'nin yeri çok ayrı. Yine o yüzden A'yı alıyorum. Frisk. Frisk bizim oyunda oynadığımız ana karakter. Frisk'in aslında şöyle abi. Biz sadece onu oynuyoruz. Hikayede hiçbir önemi yok. Bir de öyle düşünmemiz gerekiyor. Ha, yaptığımız işe göre hikayedeki alanı, yeri değişebilir. O yüzden ya bilmiyorum. Frisk bana şimdi bak C ile D'yi asla koymam. Ya B olabilir ya A olabilir. Abi ikisinden birine gelecek. Hadi be, iyi sonunda bu ikisi birbirini çok seviyor. Sevenleri ayırmayalım biz de. Burada ikisi böyle yan yana dursunlar. Ha, Froggit. Abi Froggit en başta ben çok mantıksız olmuş. Ama çok tatlış bir karakter olduğu için onu da birbiriyle yan yana. Şimdi bu kaplumbağa abinin bize hiçbir iş yaradığı yok. Yine bu buraya. Şu tatlış yaratık. Bunu da sürekli severek sev dediğimizde, yani biz bununla kapışıyoruz, tamam mı? Biz bununla kapışırken şey oluyor. Ee, oyunu oynayanlar bilir. Aktif butonunda şey var. Sev seçeneğine sürekli bastığınızda bunun kafası böyle uzayıp gidiyor. Ee, hikayede gereksiz. Yani zaten bunların birçoğunun hikayede hiçbir katkısı yok. Ama hikayede katkısı olmasa bile ben tatlış olduğu için C'ye koyuyorum. Yoksa C'nin hiçbir önemi yok. Bu da yine çok güzel bir karakter aslında. Mantıklı da tasarlanmış bir karakter. Biz her şey yaptığımızda bunun üzerindeki aksesuarlar düşüyordu.
Ve bu karakter bana hiç karşıma çıkmadı sanırım. Çıktıysa da kaç yapmışımdır. Bu Thunderbolt muydu ya? Hayır, Thunderbolt değil oğlum. Öyle bir yaratık yok. İşte her neyse bu. Bize ee, bu Snowdin'in, şimdi şöyle Undertale'da hani iyi son yaptığımızda bir kapı vardı ya. İçinde e, iyi sonu bitirdiğimizde bir kapı vardı. Kapıdan girdiğimizde Toby Fox falan vardı. Yani şu tatlı şey vardı. Onun olduğu odada bir tane boss var işte. O bu. Çok zor çıkıyor ama şanslıysanız çıkabilir. Bu da gizemli ve zor olduğundan C'yi alıyorum. Oğlum bunun hiçbir önemi yok. Yanlış hatırlamıyorsam bu sadece Gaster takipçilerinden biriydi. Sadece rengi değişmiş oluyor. Gaster takipçi, Gaster takipçisi olarak koyulmadığı için buraya geç. Bu da yine Gaster takipçilerinden biriydi sanırım. Ama geç. Geç. Bu ne ya? Geç. Ha, bununla bu aynı bu arada. Anlatmaya gerek yok. Bu da bunu en çok gördüğümüz yer bu arada. Ee, normal sonda mesela Asgore'yu yiyen, Asgore'a giderken bunlar hep e, oyunun aslında ana hikayesini anlatıyordu. Yani bu yüzden e, bence çok mantıklı ve çok duygusaldı yani o yer. O yüzden bunun yine C'de yeri var. Heh, bahsettiğim bu. Şimdi bak, bu ilk gördüğümüzde normal hali. Bu da işte o e, neydi, Waterfall'e giderken sinirli olan hali. Yine sevenleri değil. Bu ikisi aynı zaten. Bu da e, büyücü bir arkadaş. Bunun da bir mantığı yok. Ya bu da nadir çıkanlardan sanırım. Bu bir boss değil ya da Deltarun'da mı vardı bu, tam hatırlamıyorum. Şimdi geldik güzel bir yere. Mettaton X. Bu Mettaton'un evrimleşmiş bacaklarının kollarının çıkmış hali. Zor ama güzel bir boss'tu. O yüzden ben bunu B'ye alırım. Çünkü yani mesela Mettaton X'in bunlar kadar değeri yok oyunda. Yine anlamsız bir boss. Ha, bu bize saldırmıyordu bu arada. Yani saldırıyor da canımız gitmiyor. Bu da yine oyunun sonunda hikaye anlatanlardan olduğu için. Hikaye anlatanlardan olduğu için. Muffet. Muffet güzel, eğlenceli, zor olmayan iyi bir boss. Ama yani bu tarz bossları zaten ben full B koyacağım. Mesela ben bunu değiştirebilirim. Hatta bu B olarak kalsın da. Gereksizler. Ben bunları ezmiyorum bu arada. Ya da Tamam. Napstablook. Ya abi bunu da Ruins'te uyandırıyorduk. Bu bizim bir kere karşımıza çıkıyordu. Ee, ya bir tek Ruins'te değil gerçi. Başka yerlerde de karşımıza çıkıyor da. Hmm, bilemedim ya. Ben bunu koymayalım. Ya bunun hikayede hiçbir önemi yok bu arada. Tatlı. Ya bak şimdi bu dondurmam kaymak satıyor, tamam mı? Bu adamın bende yeri çok ayrı. Çünkü bu dondurmam kaymak satan adam beni e, birçok yerde kurtardı. Birkaç altına dondurmam kaymak satıyordu. Ve bayağı da can dolduruyor. Zaten dediğim gibi benim kendi görüşlerim üzerine yaptığım bir şey olduğu için B'ye koyacağım. Bende önemi büyük. Bu tatlış bizimle arkadaş olmak isteyen soğancığımızı buraya alıyoruz. Deniz soğanı. Papyrus. Abi şimdi Papyrus'un hikayede çok büyük önemi var gerçekten. Güzel, anlamlı olmuş. Yani hikayeyi, karakteri çok güzel tasarlamışlar. Hikayesi olsun, şey olsun. O yüzden Papyrus'un A'da bir yeri var. Bu da hikayeyi anlatanlardan olduğu için şey. Ha bu arada sırf hikayeyi anlatıyor diye C'yi koymuşsunuz falan demeyin yani. Oyunda en azından bir önemi var. Bunun ne olduğunu anlamadım ama gereksiz olduğunu biliyorum. Çünkü hangisi olduğunu hatırlıyorum. Abi şimdi geldik Sans. Benim şeyim kapatmış. Şimdi abi Sans da Flowey ile eş değerde ama koyacağımız katman olarak değil. Hikaye olarak aynı ama Sans bir tık daha iyi. Çünkü Sans'ın boyutlar arası geçişi var, ışınlanabilme gibi özellikleri var. Bunlar Flowey'de yok. Flowey sadece bizi takip etti. Ve bana göre Sans aslında buraya iki kişi gelecek. Ve bunlardan birincisi Sans abi. Çünkü yani oyundaki her şeyi aslında Sans yönetiyor ama Sans Undertale evreninin ikinci yöneticisi. İkinci yöneticisi. Birinci yöneticiyi sırası kendini göstereceğim.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain.
Geç. Geç.
I ingest, I retain, assess and I change.
Bu bize çıkmadı mı?
Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints.
Şununla şu aynı.
Money, clout, and fame, a disease, a plague we all love to hate.
Ya bu kardan adam çok tatlı.
Have to play the game, have to make a name.
Soso, Sosori.
All our insecurities are on display.
Geç. Chara. Abi Chara hikayede zaten çok fazla şey anlatıyor. Ama kötü son yaparsanız Chara'yı görebilirsiniz. Veya e, oyundaki fan değerlerini falan ayarlayarak. E, mesela abi Chara bilmiyorum. Yani çok iyi bir karakter. Ki benim kanalımda görmüşsünüz. Daha önceden Chara Fight yapmıştık.
With this logic, you can't stop it.
Onu da burada kartlara koyarım.
It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic.
İzleyebilirsiniz. Ay Chara bilmiyorum yani. Hikayede çok büyük bir katkısı yok. Çünkü siz sadece hikayede onun yeri olduğunu bilirseniz o size hikayede e, bir anlam katabilir. Ama hikayede olduğunu bilmediğiniz bir karakter size hikayede anlam katmaz. Ama mesela başka bir karakter. Hani mesela Papyrus. İki sonda da kötü sonları normal sonunda karşımıza çıkıyor ve hikayede katkısı var. Çünkü bu tüm sonlarda karşımıza çıkıyor. Ama Chara öyle değil. Ama hikayede katkısı olduğu için yine de A'da var. Şimdi canavar çocuk abi. Canavar çocuğu ben direkt B'ye koyacağım. Zaten kötü sonda savaşırken Undyne'in kurtardığı biri. Çok tatlı. Undyne hayranı, Undyne fanı. Ve gerçekten güzel bir karakter. Bu da yine Gaster takipçilerinden sanırım. Ve geldik Gaster'a. Gaster'ın hikayesiyle ilgili zaten bir video çekmek istiyordum bu arada. Bunu net çekeceğim. Mutlaka bakın on like gelirse dediğim gibi hem Flowey'nin hem Gaster'ın hikayesini anlatacağım. Ama önce Gaster'ın bence katman listesi abi Sans'la aynı. Çünkü şöyle yapacağım. Gaster Undertale evreninin ilk kurucusu. Ve bunun yanında Sans var. Sans zaten Ge- şimdi bak Sans'la Papyrus Gaster'ın oğlu. Ama Sans daha büyük, Papyrus daha küçük. Orayı bir şey yapalım. <coughs> Pardon. Timmy. Abi Timmy çok kilit bu arada bana göre. Çok tatlı ama bir o kadar da gereksiz. Timmy köyü vardı. Mesela. Adamlar daha konuşmayı bilmiyor yani. Hikayede hiçbir önemi yok. Timmy'cim üzgünüm. Gerçi Timmy'nin easter egg'i var ya. Easter egg'de bir puan öne. Şimdi Toriel. Toriel'ın hikayede bayağı bir önemi var ki Toriel zaten çok tatlı, çok iyi. Zaten bizi annemiz gibi bize baktı. A'ya gelmez ama. Adil olacağım. Çünkü bu B'yi hak eder. Bu uçak da yine gereksiz. Tralala. Şimdi tralala şöyle abi. Ee, bu bizi bir yerden bir yere götürmeye yarıyor. Bu arada bu video çok spoiler içeriyor. Undertale oynamadıysanız bence izlememenizi öneririm. Önce bir Undertale'ı oynayın. Bence yani. Tralala'nın şimdi e, Gaster olduğunu düşünenler var. Ben Tralala'nın Gaster olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Zaten kim olduğu bilinmiyor. Bunu da belki bir videomda. Belki. E, Tralala'da hikayedeki bu gizemi ile zaten Tralala ünlü aslında abi. Gizemleriyle. O yüzden A'da. Undyne. Hikayede e, yüzde yüz bir hikaye varsa hikayenin sadece yüzde altmışını kapsayan ama çok azimli bir e, boss. O yüzden yani kötü sonlara karşımıza Undyne the Undying, yani ölümsüz Undyne olarak çıkıyor.
Yani bilemiyorum. Undyne biraz zor bir yerden geldi. Yok ya, Undyne direkt B. Hiç yani. Şimdi Asgore. Asgore'un zaten ee, oyunun sonunda karşımıza çıkıyor. Asgore'un hikayede çok önemli bir yeri yok. Kendisi eskiden Toriel'la evliydi. Sonra ee, boşanıyorlar. Bu kadar. Yani tek şey bu. Şimdi en alt katmana koymaya değmez. C'ye değmez. B'de kalsın. Yine sadece anlatıyor. O yüzden geç. Wish, bu Wishmum değil. Wishmum bu. Bunu da geç. Şöyle yapacağım, dur. Ha. Umarım ses güzel gelmiştir. Benim katman listem bu şekilde oldu. Yani bence ben kendime göre adil olduğunu düşünüyorum. Siz de kendi katman listelerinizi yapıp yani yapabilirsiniz. Bugünlük bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Dediğim gibi bu videoya on like gelirse Gaster ile Flowey'in videosunu, Flowey'in hikayesini, Gaster ile Flowey'in hikayesini ayrı videolarda sizinle paylaşacağım. Hoşçakalın. Bay bay.